Ne çektiniz be? Bu turizmcilerin çektiğini kimse çekmemiştir. Üç kuruş para kazanacağım, çarkımı döndüreceğim diye didindiniz durdunuz. Yapma demiyorum, çalışma demiyorum çocuğum, çalışacağım, mecbur. Kız ne çektiniz be? Neyse ki Vasfiye teyzeniz geldi, bir dayanak. May may may. Sizler benim bebeklerimsiniz. Öpüşebilir miyiz?
Eylem. Eylem.
Orçun! Kasma, çok kasıyorsun. Babacığım, muhteşem Süleyman'ım benim, fincan ağızlım, fındık burunlum benim, canımsınız. Kız, anan gelir, baban gelir, çoluk çocuk nasıl gülüp eğleniyorsunuz mu? Hmm. Anam, bir pipi canım. Bir en sevdiğim renk yeşil anam ama erik yeşili değil. Yüz dolar yeşili anam. Bir de ben bir adamı çok severim. Ama hangi adam? Yüz doların üstündeki adam anam. Ben onu çok severim. Deste deste cüzdanımda taşımak isterim anam. Gerçekten. En sevdiğim sayı yüz. Ama yüz doların yüzü. Ha, gerçekten anam.
Bihter al.
Bihter. Nihal bir nefeste sönüverecek bir çiçek. Peki ya Bihter? Bihter öyle mi? Beni kaybetmek istiyor musun? Beni kaybetmeye göze alabiliyor musun? Beni. Beni. Beni, beni, Bihter'ini. Ben bu kapı açıldığında da öleceğim Behlül. Beni kaybetmek istiyor musun?
Gözümün önünde birbirlerini
<laughs> Ölüyorum anlasana. Gözümün önünde birbirlerini seviyorlar. <laughs>